A Y T Coğrafya Deneme bir. Sahra Çölü'nün güneyindeki Afrika kültürü on dokuzuncu yüzyıla kadar büyük ölçüde izole kalmıştır. Bu zamana kadar diğer dünya medeniyetleriyle etkileşime girmemiştir. Bu kültürün on dokuzuncu yüzyıla kadar dış kültürlere kapalı olmasında verilen özelliklerden hangilerinin neden olacağı söylenemez. Evet, e, Sahra üstü bölgede Kuzey Afrika'da devasa çöller yer almakta. Sahra Çölü, bu da dış dünyayla olan irtibatını kısıtlamıştır. Bu bölgenin güneyinde devasa bir tropikal orman vardır. Kongo havzasını da kapsayan bir tropikal yağmur ormanı vardır. Kıyılarda ise hem Doğu Afrika'da hem de Kuzey Afrika'nın Atlas Dağları bu bölgenin dış dünyayla olan irtibatını sınırlandırmıştır. Dördüncü öncülde belirtilen güneyinde yer alan önemli maden yatakları, mesela petrol, altın, elmas gibi, taş kömürü gibi kıymetli madenlerin varlığı bölgenin dış kültürlerle irtibatını sınırlandırmanın yanı sıra geliştirmiştir. Dördüncü öncülün yukarıdaki bahsedilen izole olma olayıyla bir ilişkisi yoktur. Belli bölgelerde yer alan vahşi hayvanlar da yine bu izole olma durumuyla ilişkili bir vaziyet değildir. Sorunun doğru seçeneği E seçeneğidir. dört beş. İkinci soru. Asfaltit petrol kökenli katı bir yakıt olup yüksek yumuşama noktasına sahip doğal asfalt benzeri bir maddedir. Türkiye'de asfaltit rezervleri aşağıdaki merkezlerin hangisinde bulunmaktadır deniliyor. Net bir soru. Şırnak Silopi'de asfaltit madeni çıkartılır ve bu madenle çalışan elektrik üreten bir termik santralde varlığını sürdürmektedir. Mardin Çamurlu'da doğal gaz çıkar. Diyarbakır Ergani'de bir miktar bakır çıkar. Diğerlerinde önemli bir maden yer almaktadır. Asfaltit Şırnak Silopi'dir. Üçüncü soru. Yukarıdaki ilk medeniyet bölgelerinden hangileri aynı kıta üzerinde yer almıştır deniliyor. Mayalar Amerika kıtasında yer alan bir medeniyettir. Günümüzdeki Meksika topraklarında kurulmuştur. Çin Asya'da, Gökırmak, Sarıırmak nehirleri arasında kurulmuştur. Mezopotamya, Fırat ve Dicle nehirleri arasında kurulmuştur. Hint medeniyeti Asya'da Indus ve Ganj nehirleri arasında kurulmuştur. Mısır medeniyeti ise Afrika, Kuzey Afrika'da yer alacaktır. Bu durumda Çin, Mezopotamya ve Hint medeniyeti, yani iki, üç ve beş, yani E seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Dördüncü soru. Dünya üzerinde yer alan kültürün kaynak ve yayılma alanları vardır. Bu alanların sınırlarını belirleyen en önemli maddi değer aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Bir yerin sınırını belirleyen en önemli maddi değer oranın coğrafi konumudur. Tabii ki yer şekilleri, yeraltı kaynakları, bitki örtüsü, iklim özellikleri de o bölgenin coğrafi konumuyla ilişkilidir. Lakin yer şekli, yeraltı kaynağı, bitki örtüsü ve iklim özelliği kıyaslandığında oranın sınırını belirleyen en önemli unsur coğrafi konumudur. Coğrafi konum iki şekilde ifade edilir. Birisi mutlak konum, diğeri ise göreceli konumdur. Mutlak konumda paralel ve meridyen aracılığıyla ülkenin konumu belirtilirken göreceli konumda o yerin kıtalara, denizlere, boğazlara, önemli geçitlere göre konumunun belirlenmesidir. Dolayısıyla en net haliyle belirleyen coğrafi konumdur. Bir yerin sınırını belirleyen en önemli unsur budur. Devam edelim. Beşinci soru. Aşağıda Anadolu Yarımadası'nın bazı özellikleri verilmiştir. Bu özelliklerden hangisi Anadolu'nun medeniyet alanlarının zengin olmasının nedenlerinden birisi değildir? Evet, Anadolu kadim ve güçlü bir kültüre sahiptir. Üç tarafı denizlerle çevrili olduğu için Anadolu'nun medeniyet alanı genişlemiş, farklı kültürlerle etkileşim haline girmiştir. Üç kıta arasında olması tabii ki bağlantısıyla alakalı olacak. Üç kıta arasında ve deniz ve karadan kolayca bağlantı sağladığı için diğer medeniyetlerle etkileşmiş, zengin bir medeniyet kurmuştur. İklime bağlı olarak da yine kültür ve medeniyet çeşitliliği artmıştır. Ülkemizin e, iklim çeşitliliğine bağlı olarak e, her bölgeye ait, kendine ait medeniyetler ve kültürler oluşmuştur. Bu bölge Aynı zamanda dördüncü öncülde belirtilen verimli topraklara ve su kaynaklarına sahip olduğu için diğer medeniyetlerinde ilgisini çekmiştir. Dolayısıyla Anadolu'da Hititlerden Asurlara kadar devasa bir çeşitlilik kurulmuştur. İlk çağ, Orta Çağ medeniyetleri, Selçuklu, Osmanlı, Bizans gibi büyük devletlere ve kültürlere ev sahipliği yapmıştır. Lakin bu durumda genel olarak yer şekilleri yüksek ve engebelidir unsuru buranın bir medeniyet merkezi olmasında ya da medeniyet alanı bakımından zenginleşmesinde bir etken değildir. Dağlık bölgelerde aslına bakarsak nüfus seyrek olacağı için ciddi bir medeniyet bağlantısı ve ilişkisi de kurulmayacaktır. Sorunun doğru seçeneği E seçeneğidir. Altıncı soru. Aşağıdaki şemalarda iki farklı şehrin fonksiyonel özellikleri verilmiştir. Bu şehirler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir deniliyor. X şehri küreselmiş, Y şehri bölgeselmiş. Küreselse dünya çapında bir ülke olacak. Dolayısıyla New York, Moskova bunlar küresel etkiye sahip şehirlerdir. Aslında küresel etkiye sahip sadece New York vardır işlerinde. Moskova biraz daha bölgeseldir. Lakin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne üye olması, dünyanın güçlü ülkelerinden biri olması nedeniyle bu şekilde de değerlendirebiliriz. Bu durumda Londra eğitim ve kültür kenti olduğu için Y'ye uyum sağlamaz. Çünkü Londra küresel etkiye sahip bir şehirdir. Dolayısıyla sorumuzun doğru seçeneği B seçeneği olacak. Küresel bir etkiye sahip New York, bölgesel bir etkiye sahip olan Şam şehridir. Sorumuzun doğru seçeneği B seçeneğidir.